Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Efendim tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizlerle beraber tekrar yayın programımıza devam ediyoruz. bir Ağustos bugün Salı, saatlerimiz öğlen iki. Şimdi Astor'la birlikte başlayacağız. En son biliyorsunuz ki Astor'la alakalı yine bir temel analiz videosu yayınlamıştım sizlere. Bunu yine kanalımızın oynatma listeleri kısmından temel analizlere bastığınız zaman burada bütün temel analizlerimize ulaşabilirsiniz. En son Astor'un ne kadar önemli bir şirket olduğunu sizlere temel analiz serimizde anlatmıştım. Geçmişini, geleceğini, ihracatını, ürünlerini, ne kadar önemli olduğunu, ülkemize nasıl bir gurur kaynağı olduğunu aslında aynı zamanda aktarmıştım. Önümüzdeki dönemde aynı zamanda şirketin mali anlamda yeni bilançosu gelsin. Yine temel analizini güncelleyeceğim ve şirketin hem bilançosunu hem de adil değeri nedir? Yani bu şirket ne kadar olması lazım? Şu anda pahalı mı, ucuz mu? Fiyatlamalar ne yönde? Mali sağlığı son durumu nedir? Şirketin avantajları, dezavantajları, iyi yönleri, kötü yönleri, bunları anlatacağım nasipse. Önümüzdeki bilançosu geldikten sonraki süreçte bunu anlatayım ayrıca. Ama dediğim gibi yani o temel analizini anlatmıştım sizlere iki üç ay önce ama e, şimdi biraz daha son güncel bilançoyu güncelleyeceğiz önümüzdeki süreçte. Tekniğine bakacak olursak ise yüz on beşlerdeyiz şu anda. Yükseliş yönlü eğilimler sürüyor. Teknik manada bugüne kadar beni hiç yanıltmadı. A, B, C planları biliyorsunuz ki ilerlemekteydik. kırk altıdan beri anlatıyorum size. Önce kırk altının üstündeyse A planı devrededir. altmış altı gelecek diye. altmış altının üstü kapatıyoruz. B planı gelecek seksen dört diye. seksen dördü kapatmak için on beş gün uğraştık. Sonra seksen dördü bir kırdık on beş gün sonra. Dedik C planı geliyor. Şirket yüzlere atacak kendini. yüz ona doğru gidecek. Öyle de oldu ve benim artık bugün anlatmış olduğum son noktayı da şirketimiz vurmuş olduğunu söyleyebilirim. Beklentimiz olan ana majör noktaya şirket bugün de geldi. Hiç burasını değiştirmedim biliyorsunuz ki.
Bu noktalara bugün de geldiğini gördük. Son hedefe de ulaştık. A planı kırk altıdan altmış altıya, B planı altmış dörtten seksen dörde, C planı seksen dörtten yüz yirmiye idi ve bugüne kadar sizlerle birlikte artık Astor'daki beklentimiz tamamıyla C planına kadar ulaşarak seksen günde birlikte iki buçuk ayda yüzde iki yüz prim yakalamayı başardık. Bugüne kadar beni hiç yanıltmadı. Tekniğimi de yanıltmadı, sizi de yanıltmadı. A'dan B, C diyerek yüzde iki yüz primle kırk altıdan yüz yirmiye kadar tahtayı birlikte taşımayı ve teknik bandı her gün anlatarak da hiç bozulma yaşamadan buraya gelişini izlemiş olduk. Buraya kadar şimdi C planı tamamlandı. Bundan sonrası önemli. Yani nasıl hep anlattım, altmış altı bak kırılırsa B planı gelir, kırılınca geldi. Nasıl hep anlattım bak on beş gün uğraştı, seksen altı kırılınca C planı geldi ve sonunda hedeflerimize ulaştı. Bundan sonra ise konumuz nasıl A, B, C planları buraya kadar gelip seksen günde yüzde iki yüz prim birlikte yakalamayı başardıysak kırk altıdan beri ucuz beğendiğimiz şirket diye anlatıyoruz. Bundan sonra ise D planına geçiyoruz. Şimdi konu bu. Bundan sonra şirkette, e, tamamen odak noktamız trend. Bunları artık sıfırlıyorum. Bakın şu an sizin için yeni bir güncelleme yapıyorum aslında orada. Çünkü beklentim ulaşmıştır. E, şöyle bir yeni bir güncellemeye gidiyoruz. Sizlerle birlikte kırk yediden bu yana şimdi A, B, C planlarıyla birlikte başladığımız yolda şimdi bugüne kadar baktığımızda kırk yediden bu yana kadar yaşanmış yüzde iki yüzlük hareketimizi çiziyoruz ve bundan sonra konumuzu birlikte değiştirerek artık sizlerle birlikte şirkette yeni bir boyut artık çizeceğiz birlikte. Şu ana kadarki süreç tamamlandığına göre artık buraya yeni bir sayfa açabiliriz birlikte. Bu sayfanın şimdi tekniği şu olacak. Bundan sonraki süreçte şirketimize net bir şekilde D planıyla birlikte artık yeni bir boyut kazanabilmesi, yeni bir plan ortaya çıkartabilmek için sizlerle birlikte tamamıyla konu yüzlü fiyatlar olacak. Yani şirketimizin doksan, her ne kadar şu anda doksan üç bandı gibi doksan sekiz yüz aralığında şu anda trend desteği hala devam ediyor ya, doksan üç yüzlü fiyattan altına inmemeli. Önce bunu unutmayın. Ama şirket bu noktanın üstünde kaldığı gibi, bu noktanın üstünde fiyatladıkça bozulma yaşamayacağı gibi bundan sonraki süreçte de yüz sekizin altına inmez. yüz on üstü fiyatlar, bakın yüz sekizin altına inmez. yüz on üstü fiyatlarsa ve yüz yirmiyi kırarsa birlikte artık D planı başlatacağımızı ifade ederiz. Yani odağımız bu bundan sonra. yüz sekiz altına inmeyen, e, yüz yirminin üstünde fiyatlayan bir Astor görmek. Bunun üstü kapanışlar D planını ortaya çıkartacaktır diyeceğiz. Ve yüz otuz beş, yüz otuz yedi, yüz kırk, yüz altmış hatta yüz seksen belki iki yüzlü fiyatla doğru da bir yeni bir boyutun önünün açıldığını birlikte değerlendirmeye başlayacağımızı bakın unutmayın. Sizlerle birlikte yeni bir boyuta geçebiliriz. Ama ana hedefteyiz. Bundan sonra bunu izleyeceğiz. Aşar mı, aşmaz mı? Yani bugüne kadar evet yüzde iki yüz prim yakaladık ama bundan sonra yüz yirminin üstünde kapatıp yüz sekizin altına inmeyecek ki bu D planını yeni bir boyutu ortaya çıkartmak için mücadele etsin. Eğer bunu yapamazsa momentum kaybeder ve şirkette şöyle bir aşağı doğru yüz doksan sekiz, doksan üç, doksan dört gibi bir momentum kaybının devamlılığını beklemeye başlarız. Bak bunu unutmayın. Bu yüzden bu nokta şart. Bu noktayı izliyoruz. Bir kırarsak bir yerleşirse üstüne D planını başlatacağımızı aktarabileceğimizi bir kez daha özetliyoruz. Buraya kadar benim için şu ana kadar C planı tamamlandı. Bundan sonra artık bu noktaya odaklanacağımızı, yeni bir güncelleme yapacağımızı aktarmaktayım. Bugün aynı şeyi enerjisi açısından anlattım. Enerjisinden de yeni bir boyuta geçtiğini anlattık biliyorsunuz ki artık. O da artık C planına geçiş yaptı. elliye kadar yüzde doksan ona da prim yakaladık birlikte. O da hareketlerine başlıyor. Bakalım. E, enerjisi bir atak yaptı bugün. Artık kırmaya başladı. Bakalım bunu Astor'da yapabilecek mi? yüz sekizin altına inmeden yüz yirminin üstüne atmaya başlayıp artık D planı ortaya çıkartabilecek mi? Yarın yine bakacağız nasipse. Ama dediğim gibi bu haftanın da önümüzdeki sürecinde Ağustos ayının konusu bu olacak şirketimiz tarafından. Peki devam edersek Alfa Solar Enerji tarafına geçiş yapalım. Alfas'ın biliyorsunuz ki bölünmesi beklenmekte. Gelin birlikte kontrol edelim. Alfas'la alakalı bir bölünme haberi var mı? Yani tarihi soruyorsunuz ama tarihi şirket yayınlayacak. S P K tarafından bilgiler gelecek. K A P gelecek. Bu tarihe ve K A P bilgisine göre de biz önümüzdeki dönemde şirketin ne zaman bölünüp bölünmeyeceğini, bu tarihin ne zaman olacağını, teorik fiyatların hangi fiyatta ve ne zaman olacağını, değişeceğini grafiklerin, sizin hesabınıza ne zaman yansıyacağını ancak o zaman göreceğiz. Bunları göremiyoruz. Bugün de baktığımızda da herhangi bir sizlerle birlikte Alfas'la alakalı bir bu konuda bölünmeyle alakalı bir haber olmadığını görmekteyiz. Demek ki teknik devam edecek. Burada da biliyorsunuz ki üç yüz otuz beş hareketinden beri dört yüz seksen, dört yüz seksen, altı yüz on beş, yedi yüz, sekiz yüz ve yukarı yönlü eğilimlerin devam edebileceğini anlatıyorduk. Çok fazla hızlı yükseldi ama Alfas yani biraz fazla abartıya geçti. Yani, e, hareketler çok hızlı oldu. Tabii ki yükselişler bekliyorduk. Hala da bozulması yok şüphesiz ama oynaklık çok fazla yükseldi. Yani çok hızlı yükselişler var. yüzde yüz altmışlık bir performans artışı var. Hem Astor hem Alfas ikisi de beni yanıltmadı. Yatırımcısını yanıltmadılar. Beklentimiz, tekniğimiz istediğimiz gibi hiç bozulmadan Alfas'a da geldi. Bak Astor, Alfas ikisi gerçekten bu son altı ayın yıldız şirketleri olduğu anlattığımız şirketlerde fark ettiniz ve hiç bozulmadan ilerlediler. yüzde iki yüz gibi rakamlardan bahsediyoruz çok kısa bir sürede, iki ayda. Ve hala da iyi gidiyorlar. Yani mesela Alfas üç yüz otuz beş kırıldı, dört yüz seksen gelecek. Şirket bozulmuyor. Bekleyin, dört yüz seksen bir kırarsa altı yüz on beş gelecek. Geldi. Bozulmadı, altı yüzün altında üstü kalıyor. Ee, bozulmuyor. Kırdı mı devam edecek. Kırdı, hemen anında devam etti. yedi yüz seksen beş geldi. Ne dedik hep beraber? altı yüz seksen yedi yüzün altına inmesin. yedi yüz elli beş yedi yüz seksen beşin üstü kapatsın. Eğer bu da olursa ki oldu. Hiç momentum kaybetmedi. Hep bir şeye tutundu ve bozulmadan devam etti. Devam eder şirket. Neydi? sekiz yüz elli dokuz yüz. O bile geldi. Doğru mu? O yüzden şirketimiz tarafında benim görüşüm hala aynı. Bugüne kadar üç yüz otuz beşten beri anlatıyorum Alfas'ı. Ve ki geçenlerde de biliyorsunuz ki e, temel analizini şirketimizin paylaştım. E, Alfa Solar Enerji tam elli üç dakika boyunca şirketin geçmişini, geleceğini, her şeyini araştırdık. Bir saat soluksuz yayın yaptık birlikte. Hatta daha sonra Alfas'ın e, hedef değerini, mali sağlığını bir simülasyona sokarak avantaj ve dezavantajları bile anlattım. Bunları burada paylaşmıştım geçen hafta sizlere biliyorsunuz ki. Zaten hep anlattığımız şirketlerden bir tanesi Alfas. Gayet de güzel gitti. Şimdi bundan sonraki konu ise şu olacak. Buraya kadar hızlı yükseldi. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Çok hızlı yükselişler yaşandı.
Ve şirketin baktığımızda önümüzdeki dönemde bir düzeltme yapmak eğer şirketimiz isterse önümüzdeki dönemde düzeltme yapma fiyatları var şirketin. Yani aşağı doğru bir geri çekilme yaşayabilir. Bu da bizlere yedi yüz seksen beşlik fiyatlara denk geliyor. yedi yüz elli beş, yedi yüz seksen beşin altına inmemeli. Hala görüşünü koruyacağız. Hedeflere gelmeye devam etti. dokuz yüz hedefimize de artık ulaştı. Ee, burası çok önemli bir bant. Artık bundan sonra yedi yüz elli beşin altına inmez. yedi yüz seksen beşin üstü kapatırsa dokuz yüzü kırmakla uğraşacağımızı söyleyebiliriz. Ama oynaklık çok fazla arttı. Yani en ufak e, bir borsaya düşüş olur da gelirse bilin ki Alfas'taki düşüş de bir o kadar sert gelebileceğini unutmamalısınız. Bu yüzden bu konuda tedbirli ve dikkatli olmakta da yarar var. Şu anlık bozulmamız yok. yedi yüz elli beşin altına inmedikçe yedi yüz seksen beş üstü kapattığı müddetçe yükselişlerin hala sürebileceğini anlatmaya tabii ki devam yine etme olasılığımız var. Dediğim gibi tedbirli olmak şartıyla. E, şirkette dokuz yüz hedefi de gelindi. Bakalım şimdi dokuz yüzleri kırabilecek miyiz? Buna odaklıyız. dokuz yüz kırılırsa dokuz yüz elli yedi, dokuz yüz elli, dokuz yüz elli yedi ve bin gibi son fiyatlar var Alfas'ta. Bir orası kaldı geriye eğer gitmek isterse. Ama dediğim gibi şu anda genel itibariyle benim beklentilerime ulaşmaya artık başladığını da ayrıca söylemek istiyorum bilginize. dokuz yüz beklentimiz vardı. O da ulaşmış olduğu üç yüz otuz beşten bu yana artık yavaş yavaş hedeflere gelmeye başladığımızı aktarmaktayız. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz.
Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki Matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinin katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.